Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator oynayacağız. Farming Simulator on altı oynayacağız arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim oynamanızı. Arkadaşlar şöyle şuna bastığımızda geri gelelim. Bakalım. Geri gelelim. En baştan alalım. İlk de makinamızın bakın. Gördünüz mü? Çalışıyor şu tarafı. Şöyle yakınlaştırayım. Hemen gaza bastığımızda da bu dalları topluyoruz. Arkadan da çöpünü atıyor arkadaşlar. Kökü de yerde kalıyor. Kökü yerde kalması iyi bence. Kökünü de alırsak toprak olur. Farming Simulator güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim oynamanızı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Düzenli bir şekilde yaptığımızda hemencik oluyor arkadaşlar. Şimdi birazdan şurası, şurada gördüğünüz şey yüzde yüz oldu mu bir şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun e, çiftlik oyunu, anladığınız kadarıyla görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar çok güzel şeyler var. Şimdi birazdan göstereceğim. E, şu tarlayı hemen biçelim, göstereceğim arkadaşlar. Böyle çevirelim. Geri gelelim. Hemen basalım. Arkadaşlar yere düşenleri nasıl toplayacağız onu da göstereceğim. Yere düşenler çöpler arkadaşlar. O yani tohum ekeceğiz birazdan arkadaşlar, bu şey bittikten sonra.
Arkadaşlar ama arabalar çok yavaş gidiyor. Bilmiyorum. Önerdiğiniz çiftlik oyunları varsa arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Ben böyle oyunları çok seviyorum. Üst üste değişik videolar atmak istiyorum. Her zaman bir oyun il-, e, üzerinden oynamak saçma değil de yani arkadaşlar güzel gelmiyor bana. Eğer ki isterseniz tabii yaparım. Aynı videonun devamlarını atarım. He, bu değil ki yani üst üste aynı oyunları atmak istemiyorum arkadaşlar. Tabii bunların devamları da gelecek mi? Evet gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda koyun da besleyebiliyorsunuz. At da besleyebiliyorsunuz. Her türlü şey var arkadaşlar. Hemen araba değiştirelim. Bu arabayı aldık arkadaşlar. Hemen böyle getirelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Dolduruyor. Doldurdu. yüzde elli bir doldu arkadaşlar. Bakın yüzde yüz oldu ve bunu hemen götürmem lazım. Bir dakika bir şey yapacağım. Son bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Bence burayı da bitirelim. Daha mantıklı olur. Bunu otomatikte işçi alıp çalıştırabilirsiniz. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Az önceki şuradaki şu köşedeki hız verme butonum gitti mesela. Buna bastığımda gene bana devrediliyor ve param gitmiyor. Arabamızı şuraya park edelim. Diğer arabaya geçip hemen. Arkadaşlar bu videodan sonra güzel bir video gelecek. Ama niye Niye geri böyle gitmiyorsun? Hemen doldurduk. Bu arabamızı park edelim hemen yine. Güzel bir şekilde. Bunu online de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunu. Bunu nereye gidip satacağız? Hemen onu da göstereyim. Şu an yüz elli dokuz arkadaşlar. Bu yaklaşık bana bir on bin lira verecek arkadaşlar. on bin lirayı aldıktan sonra da çok güzel bir alet alacağım. Arkadaşlar. Hemen göstereyim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen paraya dönüşüyor bu. Hemen çiftliğin ilerisinde arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bana bin lira olarak döndü. on bin lira olarak döndü arkadaşlar. Otomatikman kendi ışığını da açıyor. Arkadaşlar nereden alışveriş yapacağımızı galiba gördünüz. Burası bizim yer. Hemen şöyle gidelim. İki tane tarlamız var. Bir buraya arkadaşlar, bir de az önce bir daha üzerinden geçtiğim yer. Hemen böyle durun. Bırakın. Hemen dönün böyle arkadaşlar. Hemen şöyle geri gelelim. Görüyorsunuz. Hemen. Bakın gör, görüyor musunuz? Temizleniyor.
Otomatiğe verdiğimde de kendisi. Ben size hemen buradan alışveriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Güzel aletler var burada. Mesela bu arkadaşlar su dağıtıyor. Su dağıtıyor galiba, bilmiyorum ama ya tohum dağıtıyor ya su dağıtıyor arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Bu da az önce gördüğünüz o pisliği alıyor. Bu da aynısı. Ben bunu alacağım arkadaşlar birazdan. Bunu bilmiyorum. Evet, bunu biliyorum. Evet, güzel bir yerler. Bu tohum dağıtma arkadaşlar. Bu da tohum dağıtıyor. Bu da do- tohum dağıtıyor arkadaşlar. Bu ilaçlıyor arkadaşlar. Yok, bu gübre veriyor. Evet arkadaşlar. Bu gübre veriyor. Daha hızlı büyümesini sağlıyor. Bu da ilaçlıyor arkadaşlar. Hemen bunlar da taşımak için arkadaşlar. Bunlar böyle açılıyor arkadaşlar direkt. Bu mesela arkadaşlar kendinize kendi yerinizi kurabiliyorsunuz. Bir ormanlık alanı yıkıp kendinize yer yapabiliyorsunuz. Araçlarınız bozulduysa araçlarınızı tamir etmek için taşımak için kullanıyorsunuz bunları. Bunlar da traktörler. Bunlar onların aletleri arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen şey yapıyor. Temizliyor. Çok güzel bence. Ee, şu an otomatik olduğu için bir şey değişmiyor bizim için. Yarısı gitti, yarısı kaldı arkadaşlar. Ama paramı da yiyor. Her dakika çalıştı mı paramı yiyor arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu tür video gelmesini istiyorsanız elli like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. elli like. Görüşmek üzere.